Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere şerit takip özelliğini göstereceğim. Hemen burada oynanış kısmına geliyorsunuz. Hemen aşağı doğru iniyorsunuz. Ve burada şerit takip asistanı modu diyorsunuz. Bu modu diyorsunuz. Bu modu açtığınız zaman çok güzel bir şey oluyor arkadaşlar. Tır kendi kendine ilerliyor. Evet, şu an arkadaşlar o modu açtık. Yalnız bu özellik 80 ve 100 km bandında çok güzel çalışıyor. Onun üstünde çok güzel çalışmıyor. Bakın arkadaşlar, şu anda ben tırı bıraktım. Tır kendi kendine ilerliyor arkadaşlar. Kendi kendine sağ sol yapıyor arkadaşlar. Hatta bakın ben oyun oynuyorum böyle. Tırı bıraktım böyle. Tır kendi kendine gidiyor arkadaşlar. Sen git böyle kendi kendine, biz de böyle çay kahve içelim ya. Sen böyle ak git yani. Şimdi arkadaşlar bu söylediğim gibi birazcık hızını çoğaltalım arkadaşlar. Evet, şu anda 110'a çıktık. Evet, 110'da da gayet mükemmel çalışıyor diyebilirim. Şurada viraj var. Bakalım virajda ne yapacak arkadaşlar. Virajlarda birazcık acemi arkadaşlar. Evet. Şimdi açalım bakalım o modu. Evet arkadaşlar, virajlarda birazcık tam iyi çalışmıyor arkadaşlar. Evet, bakın şimdi bak şimdi bak. 80 çakayım bakın. Bakın 80'de otomatik aldık tırı. Hemen şöyle gel. Hemen şöyle gel. Evet arkadaşlar, bakın şimdi 80'de tır kendi kendine sağ yapıyor, sol yapıyor arkadaşlar. Çok güzel bir özellik olmuş bu. Tır kendi kendine bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Bakın arkadaşlar, bakın. Evet. Birazcık da hızımızı arttıralım. Evet, hafiften hızlanalım. Evet. Tır kendi kendine gidiyor arkadaşlar. Evet, biz böyle bakalım. Evet, yanında araba geliyor arkadaşlar. Evet. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor arkadaşlar. Tır <laughs> kendi kendine gidiyor. Evet, tırın akıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu yanlış, şu araba da çok güzelmiş. Evet, yalnız arkadaşlar bu şey takibi 80, 90 ve 100 km hızlarda güzel çalışıyor. 130, 150 ve 200 km hızlarda çok güzel çalışmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen ben bir tane yol bulacağım dümdüz. Hemen oraya gidiyoruz. Hemen. Evet arkadaşlar, ve bir de arkadaşlar bunu kullanırken dikkatli olun. Dikkatli olun arkadaşlar, bunu kullanırken. Başınıza bela <laughs> olabilir.